Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köpekler serbest bırakılabilir mi yoksa bırakmıyor muyuz diye konuşacağız.
Sence senin düşüncen nedir?
Bırakmayacağız yani.
Yani sadece sadece güvenli alanlarda, kapalı alanlarda, mesela burası kapalı bir alan, bir tenis kortu.
Kapalı alanlar.
Burada bırakabilir miyiz? Çünkü onun da serbestçe gezmeye ihtiyacı var. Evet, hadi o zaman bakalım. Çıkartın birazcık oynayayım bakalım kızlar. Ben de sizi izleyeyim. Topun nerede?
Topum cebimde.
Evet, bu şekilde e, serbest bir şekilde koşma ihtiyacını giderebilirsiniz. At bana, topu bana at. Peki sokakta köpeğimizi gezdirirken bir caddede, arabaların olduğu yerde, yani böyle güvenli olmayan yerlerde kayıtsız gezebilir miyiz?
Evet. Asla.
Ne gibi bir zarar, ne gibi zararları olabilir sence?
Çok tehlikeli. Yola kaçabilir. Araba var.
Arabaların altında kalabilir.
İnsanları korkutabilir.
Ondan kaçan insanlar arabaların altında kalabilir. Böyle çokça trafik kazası var değil mi?
Evet. Evet. Kaybolabilir ya da başkasının evine girebilir.
Yani ne kadar eğitimli olsa da bir kedinin başka bir köpeğin peşinden gidebilir. Veya büyük köpekler serbest oldukları için ona zarar verebilir. Yani bu eğitim mümkün olmakla birlikte biz bunu öğretmeyeceğiz. Çünkü biz buna karşıyız.
Hem de Laura. Çok küçük bir köpek ve asla serbest bırakılamaz.
Evet, büyük köpekler de bırakılamaz, küçük köpekler de bırakılamaz.
Evet.
Bu zaten aslında bir suç, biliyor musun? Evet, o yüzden biz bunu...
Büyük bir suç.
Evet, e, yani köpeğimize gel komutunu öğretmeliyiz. İstisnai durumları... Laura gel buraya, gel kızım, gel, gel, gel.
Laura, Laura az önce solucan gibi.
<laughs> Gel, aferin kızıma, aferin.
Bir A V M'ye ya da birisinin evine girdiler. Bir şeyleri kırabilirler.
Evet, yani hiçbir zaman, yani bir birinin evine girmeyebilirler ama başka insanlara zarar verebilirler, başka köpeklere zarar verebilirler. En çok da kendilerine zarar verebilirler ve dediğin gibi kaybolabilirler. Kay-, kayıp köpeklerin büyük bir çoğunluğu kayıtsız gezdirme nedeniyle. Bunu biliyor muydun? Evet, o yüzden bir mesaj ver izleyicilerimize.
Köpekler asla serbest bırakılamaz.
Sadece nerede bırakılır?
Kapalı alanlarda. Burası gibi.
Evet, o zaman bay bay arkadaşlar.
Sana sizi seviyorum. Evet. Oyuna başlayalım. Hop, Laura geliyor. Laura. Orada.